Bu Yavuz. Yavuz firması için farklı bir ülkenin domain uzantısını tescil etmek istiyor. Bu işlem oldukça kolay. Atak Domain olarak Yavuz'a yardımcı olabiliriz. Yavuz'un tek yapması gereken domain adresine bir vekillik hizmeti eklemek. Domain vekillik hizmeti domain tescili için ilgili ülkede yasal bir mevcudiyet sağlar. Örneğin bir ülke kodlu domain kaydettirmek isteyen Yavuz, almanya.de domain uzantısını kaydettirmek istiyor. Yavuz'un .de domain tescili için bir Avrupa Birliği adres ve telefonuna ihtiyacı var. Yavuz ilgili adres, telefon bilgilerine sahip olmasa da, tescil için Atak Domain, Almanya Vekillik Hizmeti ile alan adını kaydedebilir. Domain Vekillik Hizmeti, ülke kodlu domain kaydını çok kolay hale getirir. Atak Domain, Yavuz'un ülke kodlu domain kaydedebilmesi için ona yerel bir Alman adresi sağlar. Tüm dünyadan ziyaretçileriniz web sitenize kolayca ulaşabilir. Atak Domain 50'den fazla ülke için domain vekillik hizmeti sunmaktadır. Siz de ülke kodlu domain alımlarınızda domain vekillik hizmetimizi kullanabilirsiniz. Bugün vekillik hizmeti için bizimle iletişime geçin.